Hepinize merhaba arkadaşlar. Oto boya ölçüm cihazını evde denersek neler oluyor onu göreceğiz bugün.
Evet, başlıyoruz. Peteğimizin ön yüzeyi 150, düzeltiyorum 130, 150, 150, 160, 150. Evet, çizik boyası var. Peteğin yan yüzeyine geldim. 120, 100, 100, 100 ve 100.
Peteğimizin yan yüzeyi de boyasız arkadaşlar. Mutfağa doğru gidelim. Evet, buzdolabı üst kapak 40. Oo, çok düşük. Değişen. Evet, buzdolabının ilk kapağı da değişen. Dondurucuya gelelim. Dondurucu 50, 50, 50, 50. Dondurucu değişen. Ocağa gelelim. 150, 140, 160, 160, 160. Ocağımız çizik boyası, işlemsiz çizik boyası. Evet, şurada kombimiz var. Kombimize gelelim. Kombi 50, 80, 60, 70. Evet, kombi de değişen arkadaşlar. Yani evde toplamda 3 değişen, 1 çizik boyası ve bir de boyasız eşyamız çıkmış oldu. Hepinize hayırlı günler.